on birinci sınıf bilgisayar destekli motif desen çizimi, çizim kontrol işlemleri, bilgisayardan motif desen çıktısı nasıl alınır, motif desenin istenilen özelliklerde olup olmadığına bakılması, motif desenin istenilen özelliklerde olması için yapılması gereken düzenlemeler. Geçen dersimizde on sekiz santimlik bir e, tabak motifi e, çıktısı almayı görmüştük. Bu dersimizde çizimi bilgisayarda yapmayacağız. Ancak karma bir şekilde analog ve dijital sonuca nasıl erişiriz onu göreceğiz. Şimdi fotoğrafı çekilmiş bir tabak motifini ekranımıza getirdik. Gördüğünüz gibi bu çizim oldukça güzel. Asetat kağıdına çini mürekkeple uygulanmış. Bizim bunu çıktı alabilmemiz için ya yeniden çizeceğiz. Bu da büyük bir zaman kaybı demek olur. Çünkü çizilmiş bir desenimiz var. Bu okulumuzun yıllar içerisinde öğrencilerimize yaptırdığı desenlerden bir tanesi. Arşivimizden aldım. Ya fotoğraf çekimini çok ışık düzeyi yüksek bir ortamda yaparsak bilgisayarda görüntü işleme programında işimiz kolaylaşır. Işık uygun olmayan bir ortamda yaptığımızda ise arka fonlar bu şekilde gri çıkar. Bu arka fonu beyaz hale getirmemiz gerekiyor. Bunu yapmak için de çeşitli görüntü işleme programının bize sağladığı kolaylıklar var. Parlaklık kontrastla başlayalım. Parlaklığı artırdığımızda görüyorsunuz resmin rengi açılıyor. Ancak resmin rengi açılırken bir yandan da şurada görmüş olduğunuz gibi hafif çizilmiş yerler de açıldığından onlar silikleşiyor. Seç aracından renk aralığı deyip gri tonu seçtiğimizde ekle deyip farklı uygun olmayan yerler varsa oraları da seçtiğimizde tamamı basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi seçme işleminde açık olan yerler seçilemiyor. Bu da desenimizin bozulmasına sebep olur. O yüzden bu deseni bilgisayar ortamında temizleme işlemi yapamıyoruz.
Bu temizleme işlemini yapabilmemiz için pek çok yöntem var. Benim şimdiki uygulayacağım yöntem, bu hale getirdiğimiz deseni yazıcıdan çıktı olarak alacağım. Bunun için de yazdır komutuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi bütün kağıdı kaplamış. Ortala, ortama sığacak biçimde ölçekle diyoruz. yüzde yetmiş oranında resmi küçülttü. Yazdır diyoruz ve yazıcıya yolluyoruz. Yazıcıdan aldığım çıktıyı pilot kalem veya başka bir siyah kalemle desenin üzerinden geçerek koyu hale getiriyorum. Bütün deseni tamamladıktan sonra kağıdımı yazıcının tarayıcı bölümü olan üst kapağını açıyorum ve cam yüzeye desen gelecek şekilde kağıdımı tarayıcıya yerleştirip kapağını kapatıyorum. Bunu simge durumunda küçültelim. Şimdi yazıcının tarayıcı bölümüne koyduğumuz resmin taramasını yaptıralım. Ön izleme taraması yaptıralım. Ön izleme taramasında düşük çözünürlükte tarama yapar. Gerçek e, taramada ise bizim burada verdiğimiz üç yüz D P I'de tarama yapar. Şimdi gerçek taramayı yaptırıyorum. Gördüğünüz gibi resim siyah ve beyazlar tamamen ayrılmış şekilde çıkıyor. Resmimizi tarayıcıdan görüntü işleme programına aktardı. Alt taraftaki grilikler ilk çıktıdan aldığımız grilik. Bu siyahlar ise bizim çizdiğimiz, elimizle çizdiğimiz bölümler. Boyutlandırma aşamasına geçelim. Kırpma aracıyla seçiyoruz. Eşit uzaklıktan olacak şekilde, oran orantısını bozmayacak şekilde Evet. Enter tuşuna bastığımızda resmimiz ortaya çıkıyor. Görüntüden ölçü ölçeğine bakıyoruz. Resmimizin boyutu yüz doksan sekiz milimmiş, santime çevirelim. on dokuza on dokuz yetmiş beş. Şimdi bunun oranlarıyla oynayacağız. Oranları koru sekmesi tıklı olursa genişliği değiştirdiğimizde yükseklik de otomatik değişiyor. Ama burayı çek işaretini koymazsak istediğimiz ölçüyü verebiliyoruz. Biz şimdi bunu otuza otuz santime otuz santimlik bir desen olacak şekilde ayarlayacağımız için ölçüyü otuz santime otuz santim verdik ve resmimiz otuz santime otuz santim büyüdü. Şu an resmimizin boyutu, motifimizin boyutu otuz santime otuz santim. Temiz bir çıktı almak için şu grilikleri de temizleyelim dersek seçim aracından renk aralığını seçiyoruz ve gri bölümleri seçiyoruz. Bol bol gri bölümü seçebilmek için de evet, bütün grileri seçtiğimizde bu şekilde çıkıyor. Şimdi delete aracına tıkladığımızda evet, renk ayarlarımızı düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi delete aracına tıkladığımızda gördüğünüz gibi seçimi kaldır dediğimizde resmimiz tamamen griliklerden de temizlenmiş oluyor. otuz santim otuz santimlik bir çıktı alabilmemiz A dört kağıdına imkansız. Ancak iki üç tane A dört kağıdına çıktı alabiliriz. Bu yüzden bu resmimizi farklı kaydet diyoruz ve öncelikle JPEG olarak kaydedelim. otuz çarpı otuz santim motif, tabak motifi deyip kaydediyoruz. sekizlik bir kalite, uygun bir kalite. Resmimizin boyutu bir nokta sekiz megabayt. Ama bu bizim için yeterli değil. Çünkü biliyorsunuz P D F formatında kaydetmemiz gerekiyor çıktıyı alabilmemiz için. Buradan P D F'yi seçiyoruz. P D F'yi seçtik ve P D F olarak kaydediyoruz. İsmi değiştirmemize gerek yok.
Resmimizin olduğu dosyaya, klasöre gidiyoruz. Gördüğünüz gibi motifimiz burada. P D F olarak açacağız. P D F olarak P D F gösterici programda açtık. Şimdi bunu yazıcımızdan otuz santim otuz santim şeklinde almaya çalışacağız. Ne yapıyoruz? Poster boyutuna getiriyoruz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane A dördü bu şekilde çizecek. Yatay çevirirsek nasıl bir şey olacak? Yine aynısı olacak. Dikey çevirirsek yine aynısı olacak. Evet. Burada görünecek kısım, burada görünecek kısım. Neden böyle yapıyor? A dördün boyu yirmi dokuz. Yani yüksekliği yirmi dokuz. Bunu eğer biraz yukarı çıkartalım desek buralara çok az desen gelecek. O yüzden dört tane A dört kağıdının tam ortasına denk gelecek şekilde kendisi otomatik ayarlıyor. Şimdi biz bunu yazdır dediğimizde yazdıracak. Yazıcının özelliklerine bakalım. Evet. Tamam. A dört kağıdımız seçili. Tamam. Yazdır diyoruz. Yazdır komutunu veriyoruz. Evet, birinci desenimiz bu sayfa, ikincisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü bu olacak. Yazdırmaya başla diyorum.
Çıktı aldığımız kağıtları masanın üstüne seriyoruz ve fazlalık olan yerleri maket bıçağı yardımıyla kesiyoruz ve yapıştırıcı ile denk gelecek şekilde düzgünce birbirine yapıştırıyoruz. Sonuç olarak otuz santim otuz santimlik bir motif elde etmiş oluyoruz.